Arkadaşlar merhabalar. Belmont Park çalışmaları bitti. Bunu da kaydını gene birlikte yapacağız. Bakalım neler çıkacak bugün. Dün pek iyi değildik. Açık yarışlar vardı. Çok da e, sürpriz gelmez demiştim. Favori plase biter demiştim. Aşağı yukarı da öyle devam etti yarışlar. Açık yarışlar böyle arkadaşlar. Nadiren böyle sürpriz çıkartırlar. Onu da e, bizlerin bulması çok zordur yani sürprizlerin, açık yarışları. Şimdi biraz normale dönüyorlar gördüğüm kadarıyla. Maiden'ları var, şartları var. Eski sisteme devam ediyoruz. Kalite kazanç bölgesi. Buna bakıyoruz gene. Burada bir, iki, üç, üç yılda dört yarışta gelen yetmiş sekiz kalite puanını veren beş yaşında olan beş nolu safkan favorimdir arkadaşlar. Yaş avantajı var bakın. dört yaşında, beş yaşında. Bunlar çok önemlidir bu yarışlarda. Bu, bu mesafelerde özellikle. Ee, artık e, taylıktan çıkarlar. Normal at yarışı haline gelirler. seksen kalite puanı veren iki nolu safkan da plasesi durumunda. Ee, diğer atımız yetmiş üç. Bence beş iki biter burası. Bana öyle geliyor. Diğer atların yazımını size bırakırım. Birinci koşu böyle çıktı bakalım. Böyle net verilerle çıkarlarsa söyler geçerim hiç. Problem değil. Artık e, eski takipçilerim oldunuz yani, bırakmadınız da. Bu işler bana zahmet olsa da veririm, sıkıntı yok yani. Her ne kadar beğenmeseniz de videolarımı problem değil. Olur diyorum böyle şeyler. Bakın burada da altmış sekiz A G F alan yetmiş üç kalite puanıyla grupta ben fazlayım diyen Louis Saez'in bindiği bu at. Direkt favori arkadaşlar. Yaşında normal. Totosu normal. A G F'si tamam. Yani zaten direkt e, tek veririm böyle atları. O da yerinde. İkinci kim olur? İkinci yine yaşlı atlara bakıyorum direkt var mı bir şeyler diye. elli dört elli yedi. iki ya da sekiz. Birisi ikiliye girer, kararsız verin hadi. İşaretlemeyeyim. yedi favori. iki ya da sekiz. Birisi ikiliye girer. Kanaatim A G F doğru gibime geliyor sanki. yedi iki. Geçiyorum orayı da. Üçüncü koşudayız. Şartlı. Burası da şartlıydı. Dişi yarışı değildi. Burası da şartlı üç yukarı bin iki yüz. Bir yerde sürpriz yapmam lazım. Favori gidiyoruz şu ana kadar. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız.
üç yaşı dezavantajıdır. Her ne kadar plase durumda olsa da kabul edelim. Favorisi doğru arkadaşlar. yetmiş beş kalite puanı. Erik. Erik. Tamam. üç nolu safkan favorimiz. Louis Saez'in bindiği at plasede. Diğer at da plasede. Biri kazanmış, biri kazanamamış. Bizim de plasemiz bir nolu at olur. Sürprizini bakın aşağıda yetmiş altı kalite puanı veren beş nolu safkan yapar. Dikkat edin bu ata. Çok at yazan arkadaşlar. Bu üç üç numaralı atı geçebilecek safkan. Ama kolay yıkılmaz. Bu favori direkt, favori de iyi favori. Yukarıdaki de direkt tekti zaten. Bu da beş yaşında. Bu da yarışı kazanması çok normal bakın. Kolay kolay bunlar da yıkılmazlar. İkiliye beş bir girebilir. Sonra dört. Benim gördüğüm bunlar koşuda arkadaşlar. Diğer atları size bırakayım. Benim gördüğüm bunlar olsun. Tekrar maiden dışı geldi. Buradan sürpriz çıkar. Eğer iyi bir grup değilse çıkacaksa buradan çıkacak. Başka bilmiyorum. Favori gidiyoruz şu ana kadar devamlı. O yukarıdaki favorilerin büyük bir ağırlığı var yarışlarda. Yani aksilik olmazsa gelirler onlar. Diyeyim. Yani yirmi lira kupon yaparsınız, beş lirayla dönersiniz. Yani öyle bir şey de olur. Dikkat edin. Gerek yok. Büyük rakamlara hiç gerek yok. Hele yabancı yarışlarda karşıyımdır her zaman için. Gelecekse küçük kuponlarla da gelir. üç yaşında olması bin altı yüz metrede direkt dezavantaja girer. Favori hak etmez arkadaşlar favori olmayı. Dikkat edin burada. Sürpriz çıkma ihtimali var. Tek atmayın en azından bu bir nolu atı. Gelebilir, bir şey demem. Uzakta çeker. Hiçbir şey demem. Kalite puanı yetmiş bir çünkü. Bizim atımız ne olur burada? yetmiş üç kalite puanı. Gene bakın Louis Size. Ya bu adam da hep iyi atlara biniyor. Bugün sadece Louis Size'i işaretleseniz diyeceğim. beşte kalırsınız. <laughs> Enteresan. Louis Size doğru. Yerinde yani. Kazanabilir. Plasesi Altınoğlu Safkan olacaktır bence. altmış yedi kalite puanıyla. Bakıyorum yaşları gitti. üç yaşında Irat Ortiz'in atı yok. O da A G F'de ikinci sıralamada. Hayır. Ben bu iki at önereyim size. Diğerlerini siz yazın. üç yaşları, favorileri, plaseleri üç yaşında atlar var. Diğerlerini siz yazın. Direkt favorim yedi nolu safkandır. Plasesi altı nolu safkan olarak gözüküyor kazanç bölgesi atları.
Geçiyorum burayı da. Beşinci koşu şartlı dişi. Buradan da sürpriz beklentimiz olur. Bakın buradakiler üç yaşında hepsi aynı. Yukarıdakilerin farkı var idi. Gene de fark etmez yani illa dediğimiz olacak diye bir kaydı yok. Yukarıdakiyle buradakinden sürpriz beklentiniz olsun söyleyeyim. Hani nereden gelir diye soruyor bazı arkadaşlar. Böyle yarışlardan geliyor sürprizler. E geldim her yerden gelir de. Yani genel tespit edebildiklerim bunlar. Çok bildiğimizden falan değil arkadaşlar, yanlış anlamayın. elli iki elli iki son yarışları kötü değil, o yüzden bırakmışlar bu atı. Kilosu da iyi değil bu atın. Rakip olarak bakıyorum. Favoriye rakip aramaktayım. dört nolu Safkan ve sekiz nolu Safkan favori plasemiz olsun bizim burada. Favoriye rakip çıkıyor çünkü elli beş kalite puanıyla. Aynı şekilde elli kalite puanıyla altı nolu Safkan da Luis Saez biniyor gene. Mecbur vereceğiz bu atı. Sanki yani sanki değil mi? Bu üç at arasında geçiyor arkadaşlar. İkili de böyle bitmesi gerekir. Zor yani uzak bir ihtimalde yediyi de söylemiş olayım. Burayı böyle geçmiş olayım. yedinin de kazanç bölgesinde olması e, hak ediyor yani en azından bir çarpı atmayı. sekiz, dört, altı, dört, sekiz, altı sonra yedi. Benim önereceğim atlar burada bunlar. Geçiyorum altıncı koşuya arkadaşlar. Açık dişi. Açık da favori plase, dişi de sürpriz plase. Ee, yani öyle bir durum var burada. Bakalım ne verecek tablo. Yalnız tablo eksik yarışları var burada atların. Tablo şaşabilir burada. Favorisi favori yerinde kalsın derim her zaman için açık yarışlarda. Her zaman için durur o. Boşa favori olmaz. Favori yaradı gözüm. Bakın göster Ortiz on bir nolu Safkan geçilebilir mi? Farkındaysanız kalite puanından dolayı geçilebilir. Kime? Hemen bakıyorum yetmiş iki kalite puanı veren aşağıda Luis Saez çıkıyor bakın yine karşımıza. Yani bu adam kaçıncı kez çıktı programda? Dedim ya altı koşuda Luis Saez yazın dörtte kalırsınız. altmış sekizde iki yarış ile geliyor. Dezavantajlı aslında bu. iki nolu Safkan sürprizi önereyim size. Çok yarış olması lazımdı. Ve Irat Ortiz burada bakın ne güzel çıkıyor. Sanki ikisi arasına geçecekmiş gibi geliyor bana yarış. Sürprizini Altınoğlu Safkan gene yapar. Yazılması gerekir çok at yazan arkadaşlar altmış dört ile. E şimdi on bire geldi sıra favoriye. Böyle benim sıralamam. bir dört öncelikli ikili bitirebilirler. Başarılı jokeyler. Sonra iki altı on bir sıralamam böyle arkadaşlar. Açık dişi yarışı için. Yani bizim işte Selim'le Halisler bunlar. Yaptılar mı diye ikili güzel yaparlar. Geçiyorum orayı da.
Son koşu gecenin bir saati. Altılılar güzel işte gelmiş buraya kadar bekliyoruz falan sonaya. Keşke herkes gelebilse. Öyle iyi ikramiye veren altılılar olsa da o heyecana ortak olsanız yani. Bu işlerden biliyorsunuz para çok kazanılmaz. Bu işin keyfi vardır. Keyif alıyorsanız oynayın. Ama keyif almıyorsanız, soğuk terler döküyorsanız at yarışı oynamayın, tavsiye etmiyorum. Benden küçük kardeşlerime hiçbir zaman için önermiyorum. Nokta. Burada da şöyle bir durum var. Gene Louis Saez, gene favori, gene ara vermiş. üç yaşında. iki tane yaşlı atlarımız var. Onlara baktım hangisi iş yapar diye. yedi nolu Safkan arkadaşlar. Bu yarışta favoriye direkt rakiptir yaşından dolayı. elli dokuz kalite puanıyla. Direkt rakiptir. Favori gene favori olduğunu kalsın sekiz yerinde. Burada elli altı altmış bir, on bir nolu Safkan. Bu da favoriye rakiptir. Ve bunlardan sonra gelecek olan kazanç bölgesi atı on iki nolu Safkan. İkili de bunlar arasına geçer. Yalnız yedi nolu Safkan'ın farkı beş yaşında olması. Koşacağım derse bu kalite puanı, bu handikap puanıyla sekizde çok zor anlar yaşatır, kazanabilir. Louis Saez'i. on bir on iki daha sonraki ihtimaller ikililer de buradan çıkar. Bu, bunlar arasından çıkar. Benim tahminim böyle tabii. Ahkam kesmek olmasın, o kadar da abartmayayım. Yani bu zamana kadar takip ettiğiniz siz de biliyorsunuz artık. Ee, durumlar bu. Evet. Bu, bugünlük de bu kadar. Bakalım ne kadar beğeneceksiniz, yorum yazacaksınız. Tekrar görüşene kadar babalar gününüz kutlu olsun. Hoşça kalın.